Ben vazgeçmem ki. Ne pahasına olursa olsun. Cihan, ben bizden vazgeçmem.
Uzak Şehir yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Cihan'a bir şey olmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Uzak Şehir'den en güncel gelişmeleri takip etmek için ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve hype butonundan destek olmayı unutmayın. Son derece heyecanlı, temposu bir an bile düşmeyen bir bölümü geride bıraktık. Özellikle final sahnesiyle birlikte hepimizin aklında tek bir soru vardı. Cihan'a bir şey olacak mı? Son sahnede yaşananlar yeni bölüm için beklentiyi zirveye çıkardı. İzleyici olarak nefesimizi tuttuk ve gözümüzü ekrandan ayırmadık. Dizimizin yeni bölümünde Cihan'ın apar topar hastaneye kaldırıldığını göreceğiz. Bu sahneler hem duygu hem de gerilim açısından oldukça sert olacak. Alya ise bu süreçte Cihan'ın yanından bir an olsun ayrılmayacak. Hastane koridorlarında yaşanacak o çaresizlik, Alya'nın yüzündeki pişmanlık ve korku duygusu izleyiciye çok net geçecek. Alya belki de ilk kez Cihan'ı kaybetme ihtimaliyle bu kadar yüzleşmiş olacak. Cihan çok geçmeden kendisine gelecek. Ancak bu olay her ne kadar fiziksel olarak kısa sürede atlatılsa da Alya'nın zihninde büyük bir kırılma noktası yaratacak. Alya bu yaşananlardan sonra Cihan'dan vazgeçemeyeceğini net bir şekilde anlayacak. Evet, Alya'nın haklı sebepleri var. Cihan'la birlikte olursa oğlunu kaybetme korkusu çok gerçek ve çok ağır. Ancak Cihan'ın bugüne kadar Alya için verdiği mücadeleyi, gösterdiği sabrı ve aşkı da artık görmesi gerekiyor. Bu yaşananların ardından Alya'nın kararları daha net, daha kararlı olacak. Benim beklentim şu: Alya bundan sonra ne Cihan'dan ne de oğlundan vazgeçecek. İki taraf arasında sıkışıp kalmak yerine ikisini de koruyabileceği bir yol arayacak. Bu da hikayede Alya'nın daha güçlü, daha dik duran bir karaktere evrilmesini sağlayacak. Öte yandan dizinin en çok eleştirilen noktalarından biri olan Boran hikayesine de değinmeden geçemeyiz. Açık konuşmak gerekirse Boran hikayesi fazlasıyla uzatıldı. Biz izleyici olarak Boran'ın sonunu görmeyi beklerken senaristlerin Cihan'ı aradan çekmeye çalışıyor gibi bir izlenim yaratması ciddi tepki topluyor. Ancak bu tepkilerin karşılıksız kalmayacağını düşünüyorum. Hatırlarsanız Boran yeni ayağa kalktığında korkulu rüyasının Bulgarlar olduğunu öğrenmiştik. İşte bu detay Boran'ın vedası için güçlü bir işaret. Bulgarların çok geçmeden diziye dahil olacağını ve bu hamleyle Boran defterinin kapatılacağını düşünüyorum. Bu gelişme hem hikayeyi rahatlatacak hem de ana aşk hikayesinin önünü açacak. Evet, Alya ile Cihan'ın aşkı hiçbir zaman kolay sınavlardan geçmedi. Ama bu kadar zor, bu kadar yıpratıcı olması gerçekten şart mı? Bunu da senaristlerimize sormak istiyorum. İzleyici artık acıdan değil, mücadeleden ve kazanan bir aşktan güç almak istiyor. Yeni bölümde duygular, yüzleşmeler ve kritik kararlar bizi bekliyor. Sizce Alya bu kez doğru adımı atabilecek mi? Boran'ın sonu gerçekten yaklaştı mı? Yorumlarda mutlaka yazın, hepsini tek tek okuyorum.